Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Alaşehir ilçesinde 26 Nisan'da gerçekleştirdiği toplu açılış ve temel atma töreni sonrasında hayata geçirdiği projelerin çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Alaşehir'e kazandırılacak olan Gençlik Merkezi, Sarıkız Kavşağı, Alaşehir Otobüs Terminali, Delemenler Çok Amaçlı Etkinlik Salonu, Kenan Evren Parkı Genişleme Sahası düzenlemesi ve Bakkal Şükrü Evi Restorasyon Çalışması gibi projeleriyle Manisa Büyükşehir Belediyesi vatandaşlardan da büyük takdir topluyor.
Merhaba, Bilal Özdoğan ben. Alaşehir Gençlik Merkezi İnşaatı İdare Amiriyim. İnşaatımızın bitiş süresi 7 ay. 20 Nisan'da başladık. Nasip kısmet olursa 11. aydan önce bitirmek için tüm gayretimizle çalışıyoruz. Tüm arkadaşlarımız elinden geleni yapıyor. Şu anda herhangi bir aksiliğimiz yok. Her şey yolunda gidiyor.
Alaşehir Gençlik Merkezi açtıkları için sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Ayrıca Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımıza da sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Bizleri düşündükleri için ve bizler için güzel bir gelecek hazırlamaya çalıştıkları için onlara sonsuz teşekkür ederiz.
Adım Berkan Çayır. Alaşehir'in yerlisiyim. Şu gördüğünüz inşaat Bakkal Şükrülerin eviydi. Daha önce yıkıntı bir durumundaydı. Şu anda tadilattan dolayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e ve Alaşehir Büyük Belediye Başkanı Gökhan Karaçoban'a teşekkür ederiz. Şu anda gördüğünüz tadilat yapıldığında çok güzel bir görünüm sahip olacaktır. Tüm belediye başkanı ve çalışanlara tek tek teşekkür ederiz. Emeğiniz için çok sağ olun.
Ben Yüksel Kacar, mahalle sakinlerimizden esnafım. Bakkal Şükürlerin evi diye tabir edilen bu binanın restorasyonu çalışmaları Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Cengiz Ergün ve Alaşehir Belediye Başkanı Sayın Gökhan Karaçoban sayesinde başlamıştır. Yıllardır atıl vaziyette duran bu metruk bina artık değer kazanıp tüm Alaşehir halkına ve mahallemize güzelleştirme bakımından da çok faydalı olacaktır. Katkılarından dolayı belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler. Mustafa Düzdağ benim ismim. Buranın kalfasıyım. Burayı tarihi 210 günde bitirmeden biraz daha erken bitirmeye çalışıyoruz. Çalışmamız devam ediyor hızla. İyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Yapılan kavşakla ilgili Alaşehir'in büyük sıkıntıları vardı. Daha önceki dar bir köprüden işte mevcut işletmelerin gelip geçmesindeki tırların sıkıntısını ve trafik kazaları yaşanmaktaydı. Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir organizasyonu Alaşehir halkı için ve işletmeler için çok güzel bir yatırım oldu.
İnşallah zamanında biter. Güzel bir kavşak çalışması olur. Bu sebepten dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Bey'e teşekkür ediyoruz Alaşehir halkı olarak. Tabii bunun yanında ilçe belediyemiz başkanımız Gökhan Karaçoban da bu işlerle uğraştığı için ona da saygı ve teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Alaşehir bir şeyler kazanıyor. İnşallah daha büyük yatırımlar Alaşehir için yapılır.